Ahmet direniş öyküsüne güneş oldu büyük taraftar gücüyle. Güzel günler gelecek elbet. Şampiyonluk yakındır inan bizimle. Andolsun bir gün güneş doğar bu kederli şehrin üstüne sen.
FUTBOL Gündem 21 kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gündeme dair kısa kısa bir videoyla karşınızdayız. Biliyorsunuz Amedspor'umuzda transfer haberleri devam ediyor. Son olarak Emre Mor'la ilgili basında çıkan haberler var. Ya açıkçası büyük potansiyeli olan bir oyuncuydu. Lakin gece hayatı, özel hayatından dolayı biraz kariyeri düşüşte olan bir oyuncu. Tabi Amedspor'da iş yapabilecek bir oyuncu. Bunu da belirtelim. Gelişmeler olursa sizinle paylaşırız. Basında düşen haberlere göre Vanlı sağ bek oyuncusu Celal Hanalp 29 yaşında, 29 maçta 11 defa formayı giydi geçen sezon Erzurum Futbol Kulübü'nde. Amedspor'umuzun anlaştığı belirtildi. İki yönlü olarak da oynayabiliyor. Bunu da buradan belirtelim. Tabi resmi bir anlaşma yok. Yani yakın kaynaklardan alınan bilgilerdir. Hayırlı olsun diyelim. Amedspor'umuzda tekrardan dediğim gibi iki yönlü olarak oyunu oynayabiliyor. Hem sağ bek hem sol bek pozisyonlarında. Tabi dün çıkan başka bir haberde ise Hamdi Kürt iş insanı Hamdi Kullukaya Fenerbahçe sponsorluğunun ardından Amedspor'a sponsor olup olmayacağı yönündeki soruya yanıt verdi. Gönlü ve kalbim her zaman Amedspor'un yanında, ancak Fenerbahçe ile yaptığımız anlaşma gereği Türkiye'de başka bir kulübe sponsor olma durumumuz mümkün değil açıklamasını Haberlog sitesinde gördük. Önemli değil, Amedspor'un hiç kimsenin parasına ihtiyacı yoktur. Tabii gönül isterdi ki yardımcı olsun bazı konularda. Amedspor halkın takımıdır. Halkın takımı olarak kalmaya devam edecektir. Yani bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Diyar Sabal'ın, Mehmet Altıparmak'ın açıklamaları da var. Onları da biraz sonra ekrana getireceğiz.
Mehmet Altıparmak'ın açıklamalarından sonra kısa kısa German transferiyle ilgili de gelişmeleri sizinle paylaşacağız.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Diyarbakır'a döndünüz, sıcaklara döndünüz.
Döndük çok şükür.
Takımın son durumu nasıl? Kaç gün kalacaksınız burada bir de?
Vallahi çok çok iyi bir kamp dönemi geçirdik. Artık bundan sonra inşallah hep buradayız. Sadece dışarıdaki deplasmanlarda burada olmayacağız. Onun dışında artık Diyarbakır'dayız. İki tane çok iyi bir kamp dönemi geçirdik. Hem Erzurum'da hem de Bolu'da. Buradan hem Erzurum'daki hem de Bolu'daki bütün otellere ve personellerine teşekkür ediyoruz. Gerçekten bizi müthiş ağırladılar. Bunun neticesinde iki tane iyi kamptan sonra 2-3 günlük tatilden sonra artık asıl işimiz bu hafta başlıyor. Bugün toplandık tabii, herkes tatilden geldi. Bugün bir rejenerasyon gibi bir antrenman yapacağız. Yarından itibaren de pazar günü oynayacağımız ilk maça hazırlıklarına başlayacağız. Sezonumuz başlıyor. Buradan sezon tüm takıma hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir kamp dönemi derken en çok sevindiğimiz, çok şükür hiç sakat vermeden kampın tamamlanmasıydı. Bu bizim için çok önemliydi. Periyot olarak da, periyotlama olarak da oyuncularımız çok iyi düzeydeler. Tabii oralardan sonra önce sıcağa geldik. Tabii Diyarbakır çok sıcak. Ancak akşam antrenman yapabiliyoruz veya sabah çok erken yapabileceğiz. Ama bunlar tabii bahane değil artık. Ligimiz başlıyor. Bir hedefimiz var, şampiyon olmak. Bu şampiyonluk için de sıcaktı, soğuktu, kardı, buzlu hiç fark etmez. Önemli olan sezon sonunda şampiyon olmak. Bunun için tüm takım olarak kenetlendik. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oldu. Olacak da var. Ondan da katılımıyla tam takım olarak inşallah bundan sonraki bütün maçlarımıza hazırlanacağız.
Teşekkür ediyorum hocam.
Hocam futbolun doğasında yenmek de var, yenilmek de var.
Evet.
Yani biz taraftarlar olarak da sadece gerçekten o mücadeleyi görmek istiyoruz.
Evet.
Ya bu konuda sizce gerekli çalışmalar oluyor mu hocam?
Tabii ki biz bunun için buradayız zaten. Bir tek amacımız var, şampiyon olmak. Bu şampiyon olmak için de biraz önce söylediğin şeyleri yapmak gerekiyor. Biz sahada mücadele etmeyen, koşmayan hiçbir oyuncu sahanın içinde olmayacak zaten.
Kesinlikle.
Biz isimlerden değil, biz takım oyunuyla şampiyon olacağız.
Kesinlikle.
İsimlerle bir
Tamam hocam. Yeni bir sezon başlıyor sabah. Pazar günü Amedspor Çorum'da deplasmanı Çorum'la karşı karşıya gelecek. Yeni bir transfersin. Senin de mutlaka Amedspor'la ilgili söyleyeceklerin var yeni sezonla ilgili. Neler söylemek istersin?
The new season is about to start. You just arrived. You will have a match on Sunday against Çorumspor. And what is your opinion about the situation, about Amedspor? What would you like to say?
Okay, first of all, I want to say that I am happy to be here. This is my first training and I enjoy. And yes, Sunday we start the season, and we know our target in the end of the season to go to Super League. And we start now. The journey starts now, and of course we want to go and to win the match and to start the season well.
Evet, pazar günü ilk maçımız var. Ama her şeyden önce buraya geldiğim için çok mutluyum. Burada çok iyi karşılandım. Bir aile ortamı var. Tabii ki buradaki parolamız şampiyonluk. Ligde şampiyon olmak için bu yola çıktık. Serüvenimiz aslında bugün başladı diyebilirim. İlk maçımıza galibiyet alarak lige güzel bir başlangıç yapmayı planlıyoruz takımca. Bunu yaptıktan sonra önümüz tabii ki daha güzel açılacak.
Sıcaklar etkiledi mi idmanda? Çünkü Diyarbakır biraz biliyorsunuz yoğun.
And the weather is very hot right now in Diyarbakır and affected you?
Sıcak antrenmanı etkiliyor mu?
Is affecting the training?
No, I played 2 years in Dubai, so it's more hot than here.
Yok, aslında hiç etkilemedi çünkü Dubai'de 2 yıl futbol oynadım. Orası buradan çok daha sıcak.
Başarılar diliyorum. Teşekkürler.
And I wish you good luck and thank you so much.
Thank you, thank you very much.
Çok teşekkürler.
Biliyorsunuz arkadaşlar, Amedspor'umuz Diyarbakır'da ilk idmanını gece yaptı. İdmanda yeni transfer Diasaba'nın performansı gerçekten dikkat çekiciydi. Hani güzel de bir golü var Panenka. Videosunu bulamadık. Biliyorsunuz Amedspor German'la da ilgileniyordu. Kulübü Vecle yani işi açıkçası yokuşa sürüyor. Yani son görüşmeler ne durumda? Onu şu an kestiremiyoruz ama futbolcunun gerçekten büyük bir aidiyet duygusuyla davrandığını belirtelim. Kadroya bile alınmıyor. Mesela Malmö maçının kadrosuna alınmadı. Yani son durumu böyle. Peki ismi geçen transferler ne durumda? Bunları da belirtelim. Rodado'yu biliyorsunuz kulübü bırakmadı onu da. Yani Amedspor güzel bir para da teklif etti. Cenk Tosun tarafında ise yani şu an olumlu bir dönüş sağlanmadı. Bunu da belirtelim. Tabi basında çıkan babasının Amedspor'a göndermeme gibi bir durumu da söz konusu. Henüz bunu teyit ettiremedik. Teyit ettirdiğimiz halde sizlerle paylaşırız bunu da. Tabii şöyle bir durum da söz konusu. Amedspor'un özellikle forvet ve Adekanya'nın olduğu kanattan eksikleri var. Yani acil olarak takviye yapılması lazım. Mesela Traore yok kanatta denedi, verim alamadı Mehmet Hoca. Yani sağ bek transferinden sonra tabii yönetim yani iyi veya kötü çalışıyordu, şüphemiz yok ondan. Hani geç kalındığını onlar da biliyor.
Bakalım tabii Çorumspor maçı günler kaldı. Yani biz de süreci merakla bekliyoruz. İdmandan görüntüleri izliyorsunuz. Bizden bugünlük bu kadar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bir baksana. Yedek telefonu açtın mı sen? Nerede? He? Twitter.
O da hepsini verdik şimdi.
Abi tane boş çıktı. Bravo, bravo.
Evet, başladı.